Timsah Avı'na hoş geldin. Biraz şey oldu.
Hoş buldum.
Subcast programında kazandığın 3 tane pas hakkını burada soracağım sorulardan sadece 3'ünü de kullanabilirsin.
Okey.
Hazırsan başlayalım.
Hazırım.
En son ne zaman ağladın ve neden?
En son ne zaman ağladım? Çocukken falan ağlamışımdır ya. Nedenini hatırlamıyorum.
Hayatındaki en büyük korkun nedir ve bu
Karga. Hiç sevmem. Nefret ediyorum kargadan. Başka da hiçbir şeyden korkum yok diye biliyorum yani.
düet teklifini reddeden biri oldu mu? Olduysa kim?
Yok ya, olmadı. Olmadı.
Düet yaptığın için pişman olduğun birisi var mı? Varsa kim?
Yok. Var mı? Bir saniye düşüneyim. 17 düet diyordunuz. Dayı hangisi 17 düet? Kimde 17 düet? Bir bakayım mı Spotify'ımdan?
Bakabilirsin.
Yok ya, olmadı. Olmadı.
Hayatında hiç 500.000 TL'den daha fazla sahne ücreti aldın mı? Almadıysan en fazla ne kadar aldın? Biraz ütopik düşünelim. Şu an tüm rap sanatçıları karşında duruyor. İlk hangi sanatçıya ne söylemek isterdin?
Dünyada mı? Yoksa Türkiye mi?
Türkiye.
Düşünelim bakalım. Düşünelim bakalım. Kendim de orada mıyım?
Sen hariç.
Ben hariç. Bir nakavta gireyim bakayım ya. Bakayım insanlar hakkında ben ne düşünüyorum. Hiç bilmiyorum çünkü.
Bakabilirsin.
Nakavta girip bakalım. Bir tane rapçi söylesenize.
Poezy.
Poeziye bir şey demek istemiyorum yani. <laughs> Ne diyeyim ki Poeziye mesela? <laughs>
Şu an Türkiye'den en çok işbirliği yapmak istediğin sanatçı kim?
Lvbel. Lvbel ve Murda. 3 yok.
Sevmediğin 3 tane Türk rapçi sayar mısın?
Sevmediğim 3 tane Türk rapçi. sehabe hala sevmiyorum. Tankurt Manas sevmiyorum. 3 var mı ya? Nakavta da girip bakamıyoruz ki, almıyorlar genelde. 3 yok gibi. Rota diyelim ona da ya. Boş geçmesin ama bakayım. Rota diyelim.
Seni sevmediklerini düşündüğün 3 rapçi sayar mısın?
Şu deminki üçlü. Bence beni... Tankurt Manas benimle alakalı bir fikri yoktur Tankurt Manas'ın bence. Benim de onunla alakalı bir fikrim yok zaten. Sadece müzik olarak çok onaylamıyorum. Yani belki o da müziğimi sevmiyordur. Muhtemelen o üçü sevmiyordur işte beni.
Bazı kişiler senin şarkılarında söylediğin kadar sert biri olmadığını, yani
Değilim zaten. Hiç sert biri değilim. Beni yanlış anladınız baba. <laughs> Beni insanlar genel olarak yanlış anladılar. Ben hiç sert biri değilim. Ben çok makara bir adamım yani. Benimle samimiyet kuramayacak bu dünyada hiç kimse yok. Bir çay içemeyecek de hiç kimse yok. Gayet on numara muhabbetim var. Sert bir adam da değilim yani. Efendi bir insanım. Her zaman da efendi bir insandım.
Rota'nın sana olmasa da başkalarına ekmek verdiğini, katkı sağladığını düşünüyor musun?
Hayır ya. Yok öyle bir şey ya. Kendine bile vermiyordur ekmek. Yok öyle bir şey.
Şu an kariyerinin zirve dönemini yaşadığını düşünüyor musun?
En mutlu olduğum dönemi yaşadığımı düşünüyorum. Yani önceye göre, yani nasıl söyleyeyim, geleceği varsaymazsak geçmişten bugüne evet en tapta olduğum dönem diyebiliriz. Ama gelecekte daha tap olacağım günler de olacak benim. Şu an dünden bugüne çok okeyiz. Yarını konuşmasak eğer.
Spotify aylık dinleyici sayının düşmesinden korkuyor musun?
Evet. Sadece kargadan korkmuyormuşum. <laughs>
Oldu. <laughs> ati242 ile Sigara isimli bir şarkınız var. Bu şarkının yayınlanmasını istemediği için Ati'ye kırgın mısın?
Hayır, hiç değilim. Kendi kişisel kararı okey benim için yani. Parça bence çok iyi. Atilik bir şey söz konusu değil yani. Herhangi bir kırgınlığım, dargınlığım da yok yani. Bu business bu. O ayrı, arkadaşlık ayrı.
Sevdiklerin için bugüne kadar yaptığın en büyük fedakarlık nedir? Bu fedakarlığı anlatır mısın?
Ne yapmış olabilirim ki? Çok şey yapmışımdır ya. Hangisini söyleyebilirim bilmiyorum. Bu özel bence ya, söylenmez bence.
Türkiye'den bir rapçinin iyi bir özelliğini kendine alacak olsan hangi özelliğini alırdın?
Ezhel Almanya kaydı ya, onu almak isterdim ya. Onu almak isterdim. <laughs> Çok iyi zamanda kaydı.
Hamdullah şarkısındaki en iyi verse sence kimin?
Benim.
Hiç düet şarkı sattın mı?
Yok hiç.
Aşkı tek bir cümleyle tanımla.
Ya şimdi kız arkadaşımın adını söyleyeceğim de Instagram'dan gidip takip falan ederler, o yüzden çok iyi bir kesit de kaçırıyoruz aslında da amına koyayım.
Sevgilim deyip geçebiliriz istersen.
<laughs> Yok, bunu da geçeceğim. Ne diyebilirim? Biri bir cümle satsın bana 2 dakikada. Aşk yok olmaktır.
Ev kiranı söyleyebilir misin?
35 bin. Şimdi şeye yenileme dönemine geldik. <laughs> Muhtemelen 50 falan göreceğiz.
<laughs> Hayatında sana travma yaşatan biri oldu mu? Olduysa kim?
Hayatımda oldu. Söyleyemem kim olduğunu. Oldu. Geçeyim.
Bitti.
Son soruya pas mı verdin?
Evet. <laughs>
İşte bu ya, işte bu ya.
Güzeldi. Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sizin de elinize ağzınıza sağlık.